Bu güzel cumartesi akşamında sözlerin hani boğazınızda düğümlenir kalır ya. Ben de programa girerken böyle güzel bir program hazırlamak için elimden geleni yaptım. O yüzden biraz da hüzünlüyüm. Duygularım kabardı. O yüzden bu akşamı huzurlarınızda geçen gün işte helikopter kazasında hayatlarını kaybeden tüm askerlerimize armağan etmek istedim. Tüm Mehmetçiklerimize, tüm komutanlarımıza Allah'tan artık kelimelerin hani kifayetsiz kaldığı şeyler olur ya sevgili dostlar. İşte onlardan bir tanesi. Allah'tan gani gani rahmet diliyorum. Umarım, diliyorum mekanları cennet olur sevgili dostlar. Ailelerine sabırlar diliyorum. Gerçekten ateş düştüğü yere yakıyor. Ama bilsinler ki şu anda tüm Türkiye onlar için ağlıyor, onlar için üzülüyor, onlar için ağıt yakıyor. Evet, bizler askerlerimizin olduğu her yerdeyiz. Askerlerimizin tırnaklarına diken batsa veya ayaklarına bir taş değse bizler üzülürüz, kahroluruz. Onlardan daha fazla bizim milletimiz üzülür. 81 vilayet, 83 milyon kişi şu anda gerçekten yasta sevgili dostlar. Bu böyle bilinir. Türkiye şu anda bu iki günü yasta geçiriyor. Askerlerimizin ruhlarına bir Fatiha gönderirseniz çok ama çok sevinirim. Dilerseniz güzel bir şiirle programımıza devam edelim. Evet, şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitlere bilhassa asla ölü demeyin. Onlar hiçbir zaman ölü değillerdir. Onlar sizi görür ve dinlerler.
Doğru, şehitlerimiz var ama bizim ozanların söylediği türkü değildir.
Evet.
Parça da değildir. Ozanlar kahraman türküleri. Mesela düşün, Mehter takımı, Mehteran bölüğü harp esnasında Osmanlı'nın orduları harba çıkar, onlara moral verirdi, biliyor musun?
Evet, evet, evet. Çok iyi biliyorum.
Şimdi bizim böyle bir Dede Korkut'tan günümüze kadar ozanların böyle bir işlevi var.
Evet.
Yani bu bir düğün, dernek ya da efendim şu bu değildir. Türkü de değildir. Ozanların söyledikleri farklı şeylerdir. O bakımdan biz acımızı da paylaşırız ama ayrıca bu sanatı da yere düşürmeden yeri geldiği zaman böyle günlerde saz ve sözümüzü de konuştururuz. Bu akşam zaten söyleyeceğim türkülerden bunu anlarsın.
Evet.
Şimdi istersen gurbet, bu Naci kardeşim özellikle bir gurbet türkü. Biz gurbetteyiz kardeşim.
Evet, evet. Haklısınız.
Şimdi bunun adı bu. Buradaki ozanlar buradaki insanların duygularına tercüman olur. Gurbeti hasreti anlatır. Zaten Bülbül'ün 3 tane türküsü var, üçü de gül üzerinedir. Bizim vatan, millet, hasret, bir de kahramanlık türkülerimiz vardır. İlk gurbete geldiğim zaman, yine anacığım o zaman Türkiye'deydi, yalnızdım burada. O zaman şu şeyleri söylemiştim, karalamıştım. Şunu onunla başlayayım.
Ne kadar sürem varsa o kadarını kullanayım. Siz nasıl isterseniz.
Tamam.
Hepinize, bütün seni izleyen dostlara buradan selam olsun.
Teşekkür ederim.
Olan felek beni gurbete attın, hasretliğin ateşinde pişerim. Ana yok, baba yok, bacı kardeş yok. Onlar bensiz, ben onlarsız yaşarım. Onlar bensiz, ben onlarsız yaşarım. Onlar bensiz, ben onlarsız yaşarım. Duygular fırtına yol olur bazen. Bu dünya gözümde pul olur bazen. Bu gönül bir derya sel olur bazen. Deniz gibi dalga dalga taşarım. Bu gönül bir derya sel olur bazen. Deniz gibi dalga dalga taşarım. Hayat bu gülü var bir yanı diken, zaten bu insanın belini büken. Annemsiz bir saat yaşamaz iken, şimdi aylar yıllar geçer şaşarım. Şimdi aylar yıllar geçer şaşarım. Şimdi aylar yıllar geçer şaşarım.
Yaylacım hasrettir doğduğu yere, ta Erzurum nere, Fransa nere? Gurbetle evlilik yaptım bir kere, gücüm yetse affetmem boşarım. Gurbetle evlilik yaptım bir kere, gücüm yetse hesap etmem boşarım.
Hay Allah razı olsun.
Yaylacım hasrettir doğduğu yere, ta Erzurum nere, Fransa nere?
Vallahi o kadar doğru söylediniz ki.
Gurbetle evlilik yaptım bir kere, fırsat bulsam hiç affetmem boşarım. Evet. Ustadım bilmiyorum, ses nasıl bilmiyorum.
O kadar vallahi sesiniz çok güzel geldi, çok güzel geldi.
Çok güzel, çok güzel.
Yüreğinize sağlık, gönlünüze sağlık. Vallahi söyleyecek de hiçbir şey bulamıyorum. Aslında bizi dinleyen, takip eden arkadaşlarımız, lütfen sizler de şayet böyle çalar söylerseniz onlardan bir tanesi de Muzaffer Gevrek şu anda bizleri dinliyor. O da hem çalıyor hem söylüyor. Dilerim Türkiye'den sizler de katılabilir. Böyle canlı canlı sizler de böyle güzel türkülerinizle hem Radyo Gurbetçi dostlarına sesinizi duyurmuş olursunuz. Hem de bu güzel ortamı tüm sevdiklerinizle paylaşmış olursunuz. Valla çok iyi yaptınız. Sizin de çok yakın zamanda annenizi kaybettiniz. Tekrar başınız sağ olsun. Yapacak hiçbir şey yok.
Eyvallah. Eyvallah Ethem kardeşim.
Ama işte hayat böyle devam ediyor. İyileriyle, kötüleriyle, tüm güzellikleriyle, tüm çirkinlikleriyle devam ediyor. Biz de hayatın bir ucundan tutunmuşuz. İşte yolumuzu açmaya devam ediyoruz. Yapacak bir şey fazla bir fırsat kalmıyor yani.
Evet.
Evet, sırada
Ustadım sırada bak iki tane daha türkü söyleyeceğim. Buradan bir tanesi Zeytin Dalı'na yazmıştım. Kızıl Elma.
çok güzel.
Bak onu askerlerimiz ve o günkü askerlerimize, şehitlerimize, kahraman ordumuza yazmıştım. Mehmetçiklerimize. Bugün tam günün bugün sırasıdır. Onu okuyayım.
Tamam.
Ondan sonra da en son isterseniz zamanım fazla da zamanınızı almak istemem. Bir tane de Er Meydanı okurum isterseniz ya da Erzurumlu Gelinle bitiririm. Tabii siz nasıl isterseniz. Bizde türkü çok.
Valla valla hiç ya keşke yakın olsanız da keşke burada böyle canlı canlı stüdyomda sizi ağırlayabilsem.
Sabaha kadar söyleriz. Buyur.
Ama şöyle yapalım.
Siz neredesiniz?
Ben Strasbourg'da.
Nerede?
Evet, Strasbourg'dayım yani. Ya o kadar uzak değiliz yani.
Neresi?
Bişviller.
Bişviller'de.
Evet evet, Bişviller. Evet evet.
Bişviller'desiniz, anladım.
Strasbourg'a 35 kilometre yani.
Ya bir gün Ahmet'le gelebiliriz ya.
Tamam tamam, ne olursunuz gelin. Bizim kapımız herkese açık. Lütfen gelin.
Ya biz gönül insanıyız kardeşim. Biz dostlarımızın ayağına gideriz. Hatta hizmetkarın ayağına gideriz. Yani bunu bilesin.
Yok estağfurullah, ben de gelirim yani, hiç sıkıntı değil.
Yani kardeşim.
Ben canlı yayın aracılığıyla yine gelirim.
Sağ ol.
Hiç sıkıntı değil.
Yeter, yeter ki bir katkımız olsun. Size güzel şeyler yapıyorsunuz.
İnşallah inşallah.
İnsanların buna ihtiyacı var. Ben bu koronada her hafta program yapmıştım.
Sağ olasın.
Geçen korona başladığı zaman o gün daha sıkıydı.
Evet evet. Evet evet.
Millet evden dışarı çıkamıyordu.
Evet.
Her hafta program yapıyordum insanlara moral vermek için.
Çok güzel yapmışsınız.
Güzel de oluyordu. Çok dua edenler oluyordu.
Tabii ki.
Çok milletin teveccühü çok önemli.
Tabii ki.
Ben güzel bir şey yaptığınızı söyleyeyim.
Teşekkür ediyorum.
Ethem kardeşimizi kutlarım. Başarılarınız devamını dilerim.
İnşallah inşallah.
Şimdi zeytin dalına söylediğim türkümü söyleyeyim. Bir tane de Erzurumlu gelin isterseniz onunla bitirebilirim.
Tamam. Tamam öyle yapalım.
Ustadım. Hemen zeytin dalına başlayalım.
Tamam.
Hey hey! Hedef kızıl elma, hadi ileri, hadi ileri. Varın aslanlarım, zafer bizimdir. Hey hey hey, zafer bizimdir. Sinemiz yaralı öteden beri, öteden beri. Sarın aslanlarım, zaman bizimdir, zafer bizimdir. Hey! Hey hey! Aslan kükreyince döner mi geri? Döner mi geri? Çakalın aslandan yok mu haberi? Hey hey hey, yok mu haberi? Haçlıların kuşattığı çemberi, hele çemberi. Yarın aslanlarım, zaman bizimdir, zafer Bizimdir. Hey hey, aman verme zehir olsun günleri, hele günleri, o itlere mezar olsun inleri. Hey hey hey, olsun inleri. Nerede görürseniz o hainleri, o hainleri, vurun aslanlarım, zafer bizimdir, zafer bizimdir. Hey hey, yürekler yanmasın, kurtarsın zardan, masın zardan. Rabbim bu ümmeti kurtara dardan. Hey hey hey, kurtara dardan. Çakal sürüsünü bu topraklardan, o topraklardan. Sürün aslanlarım, zafer bizimdir, zafer bizimdir. Hey hey, Mehmetçiğim bu yakışır şanına, senin şanına. Zalimin ettiği kalmaz yanına. Hey hey hey, kalmaz yanına. Yaylacım kuşanın er meydanına, er meydanına. Girin aslanlarım, zafer bizimdir, zafer bizimdir. Hey, zafer bizimdir.
Evet.
Evet, bizden de selam olsun bu değerli dostlara.
Evet.
Erzurumlu gelinin kısa bir hikayesi var ama ben onu zamanınızı almak istemiyorum. Ethem kardeşim, onu inşallah stüdyoya geldiğim zaman bunun hikayesini beraber anlatırız.
Evet abi. Tamam, öyle yapalım. O zaman Erzurumlu evet.
Evet, hemen Türkiye'ye giriyorum.
Bu arada
Erzurumlu gelin.
Erzurumlu gelin.
Erzurumlu gelin düştü aklıma, çıkıp yollarıma bakanıma. Ah.
Gözü sürme bilmez, elleri kına, yıllardır hasretim çekenim ah ah. Ah Anadolu'm ah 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 ah. Ah bizim eller ah ah. Ah garip köyler ah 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 ah. Dağı bilir, bağı bilmez, sevdiğim ağlamayı bilir, gülmez sevdiğim. Esans kolonya sürmez sevdiğim, üzerinde teze kokanım ah ah. Üzerinde teze kokanım ah ah. Ah bizim eller ah ah. Ah bizim köyler ah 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 ah. Tarak aldım saçını örmeyi bilmez, allık krem aldım sürmeyi bilmez. Salma saat aldım kurmayı bilmez, horozun sesiyle kalkanım ah ah. Horozun sesiyle kalkanım ah ah. Ah bizim eller ah ah ah. Heybesinde iki ekmek götürmüş, gün evle olmadan yemiş bitirmiş. Yavrusunu taş dibinde yatırmış, yalın ayak bostan ekenim ah ah. Yalın ayak bostan ekenim ah ah. Ah bizim eller ah ah. Ah garip köyler ah ah. Karlı dağlar ah ah ah. Ah.
Belki bu dert reyhanı yitirir, ya bugün ya yarın alır götürür. Şimdi belki tandır yakmış oturur, dumanı yayladan tütenim ah. Belki şimdi tandır yakmış oturur, dumanı bazadan tütenim ah. Ah bizim eller ah, ah, ah bizim köyler ah, ah, ah tozlu yollar ah, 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 ah. Ethem kardeşim bir türkü daha okuyayım, aklıma geldi, bir kardeşim onu istemişti. Bu da çok eski, yani 50 sene evvelin bir türküsü.
Heh.
Bu çok güzel bir türkü. Bunu da okuyayım, ben sizi bırakayım. Programımız hayırlı olsun diyorum. Hemen git Türkiye'ye giriyorum. Bir zahmet. Bu türküyü Alparslan Albayrak kardeşim için ve onu sevenler için okuyorum. Gökyüzünde bölük bölük turnalar, Leyli leylim turnalar, turnalar hey, turnalar hey, turnalar hey. Nerededir meskanınız eliniz? Turnalar hey, turnalar hey. Bir name vereyim yara götürün, Leyli leylim götürün, götürün hey, götürün hey, götürün hey. Dost köyüne uğrar mola yolunuz, turnalar hey, Turnalar hey. Telli durnam gökyüzünün gülüdür. Leyli leylim gülüdür. Gülüdür hey. Gülüdür hey. Gülüdür hey. Esip konduğunuz Bağdat elidir. Elidir, elidir. Gözyaşlarım mahramalar çürütür. Leyli leylim çürütür. Çürütür hey. Çürütür hey. Çürütür hey. Aşamasan telli turnam geri dön. Geri dön hey. Geri dön hey.
Ağzına yüreğine sağlık. Hoş geldin, sefalar getirdin. Öyle bir geldin ki, öyle bir geldin ki böyle ışık hızıyla hepimizin yüreğini deldin geçtin.
Eyvallah. Ethem kardeşim, bu türkü çok eski bir türküdür. Burada bak mahrama, bunu hadi buradaki nesil zaten Türkçeyi çok iyi bilmez de Türkiye'de bile bu türküyü söylerken ya diyorum şu mahramayı bilen var mı?
Evet, evet.
İnan ki belki 100 kişiden bir kişi biliyor. Çok eski bir türkü.
Katılıyorum. Evet, katılıyorum abi.
Mahrama ne biliyor musunuz? Mahrama yani bugünkü bu hani o zaman insanlar böyle başına bir şey sararmış. Hem ondan da yani atkı gibi bir şey ve ondan da terini silermiş falan, işte ağlarmış adam, demek ondan da gözyaşlarını silermiş falan.
Hı hı.
Bu türkü ta oradan biliyorum çok eski olduğunu.
Evet, evet, evet.
Efendim bana müsaade edin, bizi izleyen bütün dostlarıma, kardeşlerime buradan muhabbetlerimi, selamlarımı arz ediyorum.
Çok
Başta sana ve Ahmet kardeşimi öpüyorum.
Sağ olasın, sağ olasın.
İnşallah başka bir gün yine görüşürüz. Her zaman ben buradayım.
İnşallah abi, Allah'a emanet ol. Tüm sevdiklerine, sevmediklerine, tüm herkese Radyo Gurbetçi'nin kocaman yürek dolusu selamlarını iletirsen çok ama çok sevinirim.
Peki ciğerim, Sizi Rabbime emanet ediyorum.
Evet.
Ahmet Ateş, bir şey diyor musun?
Yusuf abi, yüreğine sağlık. Allah razı olsun. Bizi uzaklara götürdün.
Evet, hem de çok uzaklara.
Tekrar Geri getirdin. Çok teşekkür ediyoruz. Yüreğine sağlık, sesine, sazına sağlık. Çok teşekkürler. Hayırlı geceler.
İyi geceler.
Teşekkür ederim. Hadi, iyi geceler.
Tekrar görüşmek üzere.
Rabbime emanet olun. Sağ olun,
Sağ olasın abi.